Ve start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve kırk dokuzuncu Başbakanlık Kupası koşusu başladı. Bosporus bir buçuk boy sonra koşuya başlıyor. Lina Resteli ile birlikte ilk metrelerden sonra liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Üçüncülüğe dış kulvardan Baykoca'nın sokulduğunu görüyorum. Daha sonra Altınbike Trapper. Hemen sağrısında Goldfinger, dış kulvarda Baydoğan. Daha sonra Fairgrounds, daha sonra Bosporus ve Freeman sırasıyla bin altı yüz metre start yeri geçiriyor. İç kulvarda üç numaralı, yedi numaralı Resteli koşudaki liderliğini koruyor. Fark yarı boy. Onu dokuz numaralı Lina takip ediyor. iki boy kadar gerilerinde Baykoca. Hemen içinde on numaralı Altınbike, daha sonra Trapper. Daha sonra dış kulvarda Goldfinger, sağrısında Baydoğan. Daha sonra Fairgrounds, Bosporus ve Freeman sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru gidiyoruz. Dış kulvardan Lina atak yaptı geldi. Liderliği Restel'den alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Yine Baykoca üçüncü izliyorum şimdi. Baykoca atak yapıp Restel'in yanından ikinciliğe sokuluyor. Daha sonra Altınbike Trapper, hemen dışında Goldfinger, Fairgrounds, Baydoğan. Daha sonra Bosporus ve Freeman sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru geliyoruz. Lina koşudaki liderliğini devam ettiriyor dış kulvardan. iki numaralı Baykoca bu safkanı takipte. Üçüncü izledim safkan yedi numaralı Resteli. Daha sonra orta kulvarda on numaralı Altınbike sırasıyla son viraja doğru geliyoruz. Dış kulvarda liderliğini dokuz numaralı Lina devam ettiriyor. Dış kulvardan Baykoca bu safkanı takip ediyor. Üçüncü ürte Resteli hemen sağrısına Altınbike'nin geldiğini görüyorum. Son altı yüz metre geçiliyor. İç kulvarda Lina, orta kulvarda Baykoca arasındaki liderlik mücadelesi devam ederken dış kulvardan Altınbike'nin de ataklarını izliyorum. Son dört yüz metreye doğru gelinirken o iç kulvarda Lina liderliğini korumaya çalışıyor. Baykoca atak yapıyor. Orta kulvardan Altınbike atak yapıyor. Dış kulvardan da Trapper'ın ataklarını izliyorum. Son dört yüz metre geçildikten sonra Altınbike geliyor. Orta kulvardan liderliği alıyor. Dış kulvardan da Freeman'ın ataklarını izliyorum. Orta kulvardan da Trapper geliyor. En dış kulvardan beş numaralı Freeman geliyor. Trapper'la birlikte mücadeleye başlıyorlar. Dış kulvardan Freeman hakim olmaya çalışıyor. İç kulvarda Trapper da var. Dışarıda Freeman, içeride Trapper, içeriden Trapper hakim oluyor. Ve Tarık Aydın'ın Trapper isimli safkanı kırk dokuzuncu Başbakanlık Kupası koşusunu Süleyman Akdı ile kazanırken Freeman ikinci, Bosporus üçüncü, Altınbike ise dördüncü oluyor.